Sen geçeceksin oraya. Sen de onların arkasına geçeceksin. Sonra teslimat yapacağız, geleceğiz, tamam? Abi buyur.
Hep beraber giriyoruz, yıldırım gibi çöküyoruz tepelerine, tamam mı? Söyle onlara ayık olsunlar. Hata istemiyorum, hadi.
Ayık olun, hata istemiyoruz. Haydi.
Geliyorlar, kaçın kaçın! Ne oluyor oğlum burada?
Abi, abi ne yapalım?
Toplayın oğlum malları. Lan tuzak bu! Çabuk! Sıkın! Ateş edin! Kaptan! Kaptan! Çalıştır lan motorları! Bas kaptan! Kaptan! Ha?
Hayırdır? Tatile mi çıkıyordun?
Ha.
Şşt at, at, at onu at. At lan!
Al bunları al al al. Teslim ol. Yat yere yat yere.
Alo, Banu.
Timuçin? Tamam. Daha güzel haberlerini bekliyorum.
Bu ressama bayılıyorum.
Ne o? Polise mi vereceksin beni? Ha baba?
Banu öyle istiyor. Temiz olsun diyor. E, yani bana kalsa en temizi senin kafana sıkmak tabii. De işte dinlemiyor ki. Ben de onu kıramıyorum, ne yapacaksın?
Beni bırakırsan mükafatını fazlasıyla alırsın Hüsrev.
Hmm.
Ha.
Neymiş mükafat?
Çok para veririm sana. Okey. Benim işlerden de pay alırsın. He? He?
Olmaz. Olmadı. Mükafatın açmadı. Ama sen bana aramıza soktuğun köstebeğin kim olduğunu söyle mesela.
Söylersen bırakacak mısın beni?
Sen hele bir söyle. Sevkiyatın yerini saatini sana kim söyledi? Düşüneceğiz.
Yiğit. Yiğit söyledi lan.
Baba ben yapmadım baba. Baba ben yapmadım yemin.
Sen mi sattın lan bizi?
Hayır baba.
Sen mi sattın?
Hayır.
Doğru söyle lan!
Yemin ederim baba ben yapmadım baba. Baba yemin ederim ben yapmadım.
Sen mi sattın lan bizi? Sen mi sattın?
Hayır baba ben yapmadım.
Doğru söyle lan!
Yemin ederim. Yemin ederim doğruyu söylüyorum baba.
Eğer yalan söylüyorsan, eğer bana ihanet ettiysen, oğlum, acımam gebertirim.
O o inanıp da kendi öz oğluna inanmıyorsan çek o zaman. Çek. Çek bitir işimi. Ne duruyorsun be? Çeksene.
Ben oğlumdan, kendi öz oğlumdan şüphe etseydim, bana böyle bir k***lik yapacağını düşünseydim, bir dakika durmaz sıkardım kafasına. Baba, ben bu yaşıma kadar senin sözünden çıkmadım. Bu kadın için annemi terk ettiğinde bile tek laf etmedim sana ben. Ama bana bir daha adi bir muhbir muamelesi yaparsan, senin yapamadığını ben yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.